Saygılar, selamlar değerli arkadaşlar. İlaveten Hususlar programımızın yeni bir bölümüyle sizlerleyiz. Bugün sizlerle beraber Demirci Baba'yı incelemeye çalışacağız. Demirci Baba'nın hayatı hakkında değil, bugün arşivimden bulduğum Demirci Baba ile ilgili bir çalışma ile karşınızda olacağım. Yani hayatını da tabii bu süreç içerisinde kısa bir şekilde de inceleyeceğiz. Öncelikle bulduğum çalışma hakkında konuşalım. Ben kaybettiğim bir flash diskim vardı. Yani ev değiştirmiştik o tarihlerde bir taşınma hususumuz vardı. Bu süreçte bir flash diskimi kaybetmiştim. Ve ben flash diskimi yakın bir zaman içerisinde buldum değerli arkadaşlar. Ve bu flash diskimi bilgisayarıma taktığımda içinde ne var diye baktığımda Demirci Baba ile alakalı çektiğim kısa bir videoyu gördüm. Buldum. Çok mutlu oldum çünkü bugün Demirci Baba ile böyle, yani Demirci Baba'nın türbesinde böyle bir çekim yapmak mümkün değil. Dediğim gibi çünkü üzerine bir bina inşa ettiler ve Demirci Baba'nın yani türbesi de o binalar altında kaldı. Yani bugün hala sağlam ama yani ziyaret etmek mümkün değil. Ziyarete kapalı durumda. Ve bu videoyu bulmak beni mutlu etti. Ve hemen yani bunu bir şekilde dedim ben duyurmam gerekiyor. Yani izleyicilerime bir şekilde aktarmam gerekiyor dedim. Ve sizlere böyle bir programda karşınızda oldum. Ufak bir şekilde hayat hakkında değineceğim tekrardan. Hatırlarsanız Tarih Geziler programında Hacı Hasanlı Mahallesi'nde bulunan türbeleri incelerken programın son kısmında Demirci Baba Türbesi'ni anlatırken türbe önüne değil bir çekim alanında anlatmıştım size. Bugün o Demirci Baba ile alakalı görüntüleri vereceğim. Bu çekim biraz kısa. Bunun nedeni de 2014 yılına ait bir görüntü. 2014 yılında bir Vine platformu vardı. Ve ben Vine platformunu Aksaray tarihini tanıtmak için kullanıyordum. Hani kısa kısa 6 saniyelik videolar çekiliyordu Vine'da. Ve ben de Aksaray'da ziyaret ettiğim türbeleri, camilerin böyle kısa kısa videolarını çekiyordum. Bu o Demirci Baba ile alakalı videoda o Vine'dan çektiğim bir video değerli arkadaşlar. Ben sözü çok uzatmayayım. Demirci Baba hayatı hakkında Ufak bir bilgi vereyim ve akabinde de o video ve görüntülerle sizi baş başa bırakayım değerli arkadaşlar. Evet, Demirci Baba'nın kabri şerifleri Hacı Hasanlı Mahallesi'nde Hacı Hasanlı Camii'nin yan tarafında metfun bulunmakta. Dediğimiz gibi bugün bu türbenin bulunduğu yere, bu kabri şeriflerin bulunduğu yere bir bina inşa edildi ve maalesef de ziyarete kapalı hale geldi. Zata Demirci Baba denmesinin nedeni hakkında kesin bir bilgi yok. Ancak demirle uğraşan bir zat olduğu düşünülüyor ve bu nedenle de bu zata böyle bir isim verildiği tahmin ediliyor değerli arkadaşlar. Demirci Baba hakkında rivayetleri okumak isterseniz de Selçuk Peker'in kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Açıklama bölümünde de kitabı ismini de vereceğim değerli arkadaşlar. Zatın hayatı hakkında hiçbir bilgi günümüzde mevcut değil. Ne zaman doğduğu, ne zaman yaşadığı, yanında metfun olunan oğullarının kim olduğu hakkında hiçbir bilgimiz günümüzde mevcut değil arkadaşlar. Ve bununla beraber de tekrar belirtiyorum, ziyarete kapalı bu kabri şerif. Sözü çok uzatmadan 2014 yılında çektiğim görüntüyle sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.